Hocam, cehenneme girenler bir daha cehennemden çıkamayacaklar. Buna dair ayetlerin olduğunu söylüyorlar ve kesinlikle aksi bir ifadenin yanlış olduğunu iddia ediyorlar. Efendim, cehenneme girenler bir daha cehennemden çıkamayacaklar. Kafir olurlarsa çıkamayacaklar. Halidine fiha ebeda, ebediyen cehennemde kalacaklar kafirse. Ama Müslümansa cehennemden çıkacaklar. Peki nerede var? İmam Buhari rahmetullahi aleyh hem Enes bin Malik'ten hem İmran bin Hüseyin'den rivayet ediyor. İki sahabi rivayet ediyor. Bununla alakalı daha çok rivayetler var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: يَخْرُجُ قَوْمٌ مِنَ النَّارِ بِشَفَاعَةِ مُحَمَّدٍ فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُسَمَّوْنَ الْجَهَنَّمِيِّينَ. يَخْرُجُ قَوْمٌ مِنَ النَّارِ. Bir topluluk, bir kavim cehennemden çıkarlar, çıkacaklar. Bi şefaati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed aleyhisselamın şefaatiyle çıkacaklar. Sonra feyedhulûnel cenne, cennete girecekler. Yusemmevne el cehennemiyyin. Bunlara cehennemiyyin adı verilecek. Buhari rivayet ediyor. Müslim rivayet ediyor. Peki şimdi femen zuhziha anin nari ve udkhilel cennete fakat faz. Bu ayette delalet ediyor. Zuhziha'ya bu'ide anlamı verenler de var, uzile anlamı verenler de var, uhrice anlamı verenler de var. Peki hadi bu ayeti kenara koydunuz. Ama Buhari'nin rivayeti var. Buhari'de Peygamber aleyhissalatu vesselam sahih olan bu rivayette buyuruyor ki, cehennemden bir grup Peygamber aleyhissalatu vesselamın şefaatiyle çıkacaklar. Bunlar cennete girecekler. Sen kardeşim bunu reddediyorsun. Bunu inkar ediyorsun. Neden inkar ediyorsun? Hadiste var diye inkar ediyorsun. Bu ümmetin uleması on dört asırdır. Müslümanlardan günahkar olanlar cehenneme girerler eğer Allah murad ederse. Daha sonra oradan çıkarlar, cennete giderler buyuruyor. Neden o hükmü verdiler? Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam o hükmü verdi. Sen şimdi bunu tanımıyor musun? Sen şimdi bu hadisi red mi ediyorsun? Peki kardeşim, sen namaz kılıyorsun. Öğle namazının farzını niye dört kıldın? Peygamber aleyhissalatu vesselamın ona dair sünneti var diye öğlenin farzını dört kıldın.
Akşamı sen neden üç rekat kıldın? Peygamber aleyhisselamın uygulaması öyleydi diye öyle yaptın. Peki Kur'an-ı Kerim'de var mı bununla alakalı bir ayet? Neden öğleyi dört kılıyorsun? Neden akşamı üç kılıyorsun? Oradaki Peygamber aleyhisselamın uygulamasını alıyorsun da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yahrucu kavmun minen nar bi şefaati Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem feyedhulûnel cenne yusemmevne el cehennemiyyin. Bunu neden reddediyorsun? Nasıl bir İslam ya bu? Efetu'minûne bi ba'dil kitabi ve tekfurûne bi ba'd. Bir kısmını alıyordu Yahudi, bir kısmını reddediyordu. Şimdi diyor ki bir kısmını alıyorsun, bir kısmını reddediyorsun. Hacca gitmedin mi? Neden Kabe-i Muazzama'nın etrafında dönerken bir tavafta yedi şavt yaptın? Kur'an-ı Kerim'den göster bakalım bunun yerini. Hacca gittiğin zaman tavafı yaparken yedi defa dönüyorsun. Orada Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini alıyorsun da burada Allah Resulü Aleyhisselam'dan gelen sahih rivayeti neden reddediyorsun? Sen bunun senedine mi baktın? Senedinde ne gördün? Anlar mısın sen bunun senedinden? Hayatında bir tane senet kitabı gördün mü sen? Baktın mı onlara? Bilirim. Bilmez. Haberi yoktur. Anlamaz kardeşim. Bu şu mantık. Bir yerden bir ayet okuyup öte tarafı inkar etmek. فَمَا تَنْفَعْهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ ayetini okuyor. Kiminle alakalıydı? Kafirlerle alakalı. Ne diyor? Şefaat yok diyor. Halbuki يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ اَذِنَ لَهُ الرَّحْمَانُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا. Bu ayete bakmış olsaydı Allah Teala'nın şefaat izni verdiğini görecekti. Belki biliyor bunu ama milleti Peygamber Aleyhisselam'ın ikliminden uzaklaştırmak için kasıtlı olarak yapıyorlar. Kardeşim, o Kur'an'ı okumuyor musun? Kur'an-ı Kerim buyurmuyor mu sana? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Yani ihtilaf varsa Peygamber Aleyhisselam hakem olacak. Ya فَلَا وَرَبِّكَ, yemin olsun ki la yu'minune, iman etmiş olmazlar. Hatta yuhakkimuke, seni hakem kılana kadar. Peki Kur'an-ı Kerim bu ayetler kıyamete kadar geçerliyse hadi gel. Kur'an-ı Kerim diyor ki peygamberi hakem yapın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gidelim. Peygamber aleyhissalatu vesselam hakem olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hakemliğini emrediyor bize Kur'an-ı Kerim. Ve o kitapta buyuruyor ki Kur'an-ı Hakim, Allah Teala'nın buyruğu, onun ayetleri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesine ittiba edeceksiniz. O sünnette buyuruyor ki, Müslümanlardan günahkar olanların bir kısmı cehenneme girecek, oradan çıkacaklar. Bunlara cehennemiyin denecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala buyuruyor ki ve ati'ullaha ve ati'ur rasul. Allah'a, Resulüne itaat edin. Allah'a itaat edin, Kur'an-ı Kerim'e. Resul'e itaat edin, sünnet-i seniyeye itaat edin. Kim bu hadisi inkar ediyorsa bu ayetlere diyor ki ey Kur'an, ben seni tanımıyorum. Tamam kardeşim. Bu budur. Kur'an-ı Kerim'e ey Kur'an, ben senin Peygamber aleyhissalatu vesselam'la alakalı itaat emirlerini tanımıyorum demektir. Ulema yangın söndürüyordu. Zembilli Ali Cemali Hazretleri, onun gündemine bakın, ekranların gündemine bakın, neler konuşuluyor. Birileri ateş söndürmüyorlar. Bilakis her gün yeni ateşler yakıyorlar.